Şef, bunlar ne?
Mayalı pankek, namı diğer crumpet. Anlatıyorum. Süt, ılık su, maya ve toz şeker. Karıştırıyorum. Unumuz var, tuzu ekliyorum. Buraya dikkat. İçine ekstra kabartma tozu da ekliyorum. Bunları da karıştırıyorum. İkisini birleştirme vakti. Karıştırmıyorum. Çırpıyorum. Pürüzsüz olana kadar. Aradığımız kıvam tam olarak bu. Şimdi üzerine örteceğim. otuz kırk dakika mayalanmaya bırakıyorum. Ve üf, kıvama bak. Kabarmayı gördük. Normal mayalı hamur gibi bir havasını alacağız. Pişirme vakti. Sıcak tava, erimiş tereyağı ile kalıpları yağlıyorum. Orijinal şekli için bu kalıpları kullanmak gerekiyor. Eğer yoksa normal kaşıkla dökün, yine pişer. Üzerine hafifçe bastırıyorum. Eğer içi sertse ve altı da güzelce kızardıysa artık servise hazır. Normalde biraz tereyağı ve balla yiyorlar. Ancak siz dilediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Tadı çünkü çok güzel bir ekmek gibi. Ancak ben nasıl seviyorum? Peynirli ve ballı. Hmm, yumuşacık mayalı hamur, tuzlu peynir, tatlı bal, denenmelik.
Yemek nokta com'un on binlerce ve benim de bütün tariflerime ulaşmak için Yemek nokta com mobil uygulamasını ücretsiz indirmeyi unutmayın.